Herkese selamlar. <laughs> Eğer bizi ilk defa izliyorsanız ben Hümeyra.
Ben Ali.
Bugünkü videomuzda size İngiltere'deki bankacılıktan bahsedeceğiz ve daha çok kendi deneyimlerimizden bahsedeceğiz. O zaman mikrofonu Ali'ye <laughs> uzatıyorum.
Buraya ilk geldiğinizde tabii ki bir an önce banka hesabı açmanız gerekiyor ki bir takım ihtiyaçlarınızı hızlıca gide- giderebilin. E, fakat banka hesabı açmadan önce komisyonsuz para çekmeniz gerekiyor. Onu da nasıl yapacağınızı aslında birkaç video önce anlatmıştık.
Ya tabii bu arada paranızı yanınızda da getirmiş olabilirsiniz. Hani yanınızda getirdiyseniz zaten böyle bir şeye ihtiyacınız yok ama hani eğer yanınızda getirmiyorsanız bununla ilgili bilgi verdiğimiz bir video var. Hazırlık videosunda böyle geriye gittiğiniz zaman görebilirsiniz.
Aynen. Ee, burada iki çeşit banka var. Bir tanesi e, bildiğimiz şubesi olan bankalar. Bunlara High Street Bank deniyor. Bir de dijital bankalar var. Ee, gelir gelmez en kolayı dijital bankada e, hesap açtırmak. E, biz Monzo'da açtırdık. Çünkü Monzo'dan hesap açtırmak çok daha, ya çok daha kolay demeyeyim de Monzo bizim en çok duyduğumuz markaydı, isimdi. O yüzden biz de Monzo'dan hesap açtırdık ilk olarak. Ee, Hümeyra sadece Monzo'dan açtırdı. Ben ayrıca Revolut'tan ve Starling'den de hesap açtırdım. Ama bunun dışında işte Monese diye de bir banka var. Daha farklı bankalar da var. Ee, hani hangisi e, size daha rahat geliyorsa, hangisine daha çok güvenirseniz ondan açtırın. Ee, Monzo'dan hesap açtırmak çok kolay. Gerçekten birkaç dakika içinde halloluyor. Ee, bir e, kimlik bilgilerinizi yüklüyorsunuz. Çeşitli kişisel bilgilerinizi veriyorsunuz ve gerçekten dakikalar içinde banka hesabınız kullanıma hazır oluyor. Hemen kartınızı çıkartıyorlar. Hümeyra'nınki iki günde geldi. Ee, aynı gün aynı <laughs> saatte başvurmamıza rağmen ben bir hafta falan bekledim. Ama evet, yani işte öyle bir şey aşağı yukarı.
Beş gün bekledin ya, çok da beklemedin.
Ama genel olarak kartlar da çabuk geliyor ve rahat rahat böyle hemen kullanmaya başlıyorsunuz. Şifrenizi zaten daha hesap oluştururken e, banka kartı şifrenizi giriyorsunuz Monzo'ya. E, Revolut da öyleydi. Hatta Sterling de öyleydi yanlış hatırlamıyorsam. E, ve e, <laughs> evet.
Ali İngiltere'deki bütün bankalarda <laughs> hesabı olacak.
Evet, e, ama şöyle bir durum var. İ-, ilk sene ücretsiz hesaplar, fakat ikinci sene, yani birinci seneniz dolduktan sonra hesap ücreti e, işlemeye başlıyor. E, o yüzden belki kapatabilirim <laughs> diğer bankalardaki hesaplarımı, belli olmaz. E, Kartlar da geldikten sonra Monzo hesabımızı tıkır tıkır kullanmaya başladık.
Kullanabilirsiniz, evet. Ha, bu arada şunu söylemeyi unuttum Ali. Dijital bankaların, e, fiziksel bankalardan farkı şu. E, mesela fiziksel bankalar sizden adres proof istiyor. Ama dijital bankalar bunu istemiyor. Bir de benim, e, bu dijital banka, e, Monzo dışında, e, bir de fiziksel banka hesabım var. Onu da NatWest'ten açtık. Aslında NatWest'ten açmamızın özel bir sebebi yok. Bizi şeyimiz, muhasebecimiz bu şekilde <laughs> yönlendirdi. Biz de o yüzden NatWest'i tercih ettik. Ee, şöyle, tabii ki fiziksel bankalarda <laughs> seni yerim.
Bir köpüş geldi ve gitti.
<laughs> NatWest'te de tabii ki sizden adres proof istiyor. Fakat şimdi gelelim şuna. Diyeceksiniz ki siz işte, e, bir önceki videomuzu izlediyseniz sizin işte şeyleriniz dahildi, e, faturalarınız dahildi, council tax'larınız fa-, dahildi.
Fatura.
Siz adres proof'unuzu nasıl aldınız? Bunun için birkaç bir yöntem var. Bir, e, ev sahibinizle konuşabilirsiniz. Hani sadece atıyorum X bir faturayı. Genellikle su faturasını tercih etmenizi söylüyorlar. Çünkü su inanılmaz ucuzmuş İngiltere'de. Çok ucuzmuş yani. Hani oldu ki ev sahibiniz ödemedi, korkmayın diye su faturasını <laughs> söylüyorum yani. Eee, su faturanızı, su faturasını üstünüze almanızı rica edebilirsiniz. Biz ilk önce bu yolu denemek istedik ama, e, biz bir acenteyle anlaşmıştık. Yani daha doğrusu bir acente aracılığıyla kaldığımız evi bulmuştuk. Biz onlar dediler ki böyle bir şey mümkün değil. İkinci bir yol, e, s-, acenteler size adres proof yerine geçecek bir takım kağıtlar, yani belgeler veriyorlar. E, ne yazık ki hani belki hani bizim bankamızda, bizim çalışmak istediğimiz bankada bunu kabul etmediler. Ama siz kendi bankanızla konuşup bunu öğrenebilirsiniz. Hangi bankada hesap açacaksanız. Üçüncü bir yöntem de bizim yaptığımız yöntem. E, Monzo'dan help kısmından şöyle bir şey yapabiliyorsunuz. Bank statement. E, siz şimdi Monzo'dan ya da X bir dijital bankanızdan aslında bank statement'ınızı, yani, e, banka hareketlerinin çıktısını çok rahatlıkla alabiliyorsunuz. P D F formatıyla uygulamaya giriyorsunuz. İşte WhatsApp'tan kendinize gönderiyorsunuz ya da mailinize atabiliyorsunuz vesaire. Fakat bu çıktıda, yani bu bank statement'ında bankanın, e, kaşe imzalı bir çıktısı olmuyor. Yani kaşeli çıktısı olmuyor. Bunu kabul etmiyorlar. Yani bunu adres proof olarak kabul etmiyorlar. Eğer ki fiziksel bir bankada hesap açmak istiyorsanız yapacağınız şey şu. Bankanın, dijital bankanın help kısmına giriyorsunuz. Help kısmından diyorsunuz ki ben adres proof olarak kullanmak istiyorum bunu. O yüzden bana kaşe imzalı, yani kaşeli değil banka imzalı da diyebilirsiniz. Yani bundan anlıyorlar. <laughs> Eee, bunu istediğinizi söylüyorsunuz. Yani maksimum bir haftada o kaşe imzalı, e, banka çıktısı size geliyor ve bireysel bankayı da aynı şekilde bu arada gidip bankadan açmak zorunda değilsiniz. Yine online olarak web tarayıcıdan giriyorsunuz. Tabii herhangi bir tarayıcıdan. Bankanın sitesine giriyorsunuz. Oradan şubenizi seçiyorsunuz, adınızı soyadınızı giriyorsunuz. Bir takım bilgilerinizi sizden istiyorlar ve şey istiyorlar bu arada, pasaport bilgilerinizin ekran görüntüsünü, kimlik bilgilerinizi ve, e, bir de bank statement'ınızı.
Evet.
Biz address proof olarak onu gösterdiğimiz için. Çünkü address proof olarak neyi seçeceğinizi size soruyorlar. Banka statement'ını mı istiyorsun, işte council tax'ını mı istiyorsun, bills yani faturaları mı istiyorsun vesaire.
İşte fatura.
Bunların hepsini size soruyorlar. Biz banka statement'ını seçtik. Banka statement'ını seçtikten sonra fotoğrafını çekiyorsunuz. O kaşe imzalı olan. Onu gönderiyorsunuz. Zaten maksimum bir hafta gibi bir süreçte sizin hesabınız açılıyor. Bu bilgilendirmeleri size maille bilgilen, e, iletiyorlar ve bir de, e, evinize şey gönderiyorlar. Kartı ayrı göster-, gönderiyorlar. E, şifrenizi ayrı gönderiyorlar. E, başka da bir şey gönderiyorlar mıydı?
Haftalardır NatWest'ten mektup alıyorum ben.
Evet.
Kafayı yiyeceğim.
<chuckles> Bunları gönderiyorlar.
<chuckles>
E, business account'ta bir tık daha farklı oluyor. Business account'ı da Ali'cim anlatacak.
Şöyle bir ekleme yapacağım ben Hümeyra'nın söylediklerine. Bank statement'ın, yani dijital banka, banka statement'ının, eee, kabul edilip edilmediğini ne olur ne olmaz bankanıza sorun. Her banka kabul etmeyebiliyor diye duyduk biz.
Evet. Aynen.
Eee, NatWest, hani gittik biz hatta şeye sormuştuk, bir branch'e gitmiş, şubeye sormuştuk.
Şubeden, evet.
Şube olur demişti falan. Eee, bir ekleme daha yapacağım. NatWest'in müşteri hizmetlerinden aşırı memnunuz. Bunu da <chuckles>
Ay burada müşteri hizmetleri çok ciddi sıkıntı birçok firmada ne yazık ki. Yani bizim tecrübe ettiğimiz firmalar, onların isimlerini vermeyeceğiz, boş verin yani gerçekten. Ama banka değiller.
Evet. Hmm.
Monzo'nun ve, e, NatWest'in müşteri hizmetlerinden memnun kaldık en azından.
Evet. Şu ana kadar memnunuz.
Evet.
Ee, business hesabı için, e, gene iki opsiyonunuz var. Dijital bankada da business hesabı açabilirsiniz. Ee, ben Monzo'yu da denedim. Sterling'i de denedim. <chuckles> Tide diye bir, e, e, dijital banka vardı.
Aa, dur onun ismini verelim ya, insanlar tight'ta şey yapmasınlar.
Onda <chuckles> Evet, Tide inanılmaz uğraştırdı ve beni en son uninstall ettim.
Açamadık zaten.
Ee, ve ilginç bir şekilde Monzo ve Starling benim başvurularımı reddetti üç kere. Ee, oysa işte buraya gelen başka bir arkadaşım bir hafta içinde Starling hesabını açtırdı, kartını aldı falan. Ee, orada dikkat etmeniz gereken, e, sizin, e, vereceğiniz hizmeti çok spesifik bir şekilde, e, anlatmanız, ifade etmeniz.
İfade etmemiz.
Am, Eee, ben onu yapmama rağmen yine de reddedildim ilginç bir şekilde.
Ali'yi sevmemişler.
Ama çok çok fazla duymadım. Benimki çok bence istisnai bir olay. Büyük ihtimalle dijital bankadan da rahat rahat açabilirsiniz. Ama yine de muhasebeciler, eee, şunu High Street Bank'te de bir business hesabınız olmasını tavsiye ediyorlar. Onu da biz NatWest'ten açtık. Eee, tek farkı şöyle söyleyeyim, eee, işte size, eee, ekstradan, eee, şi-, şirketiniz ve yaptığınız işle ilgili bir takım sorular soruyorlar. Ne soruyorlar mesela? İşte, eee, ne tarz ödemeler alacaksın? Emm, nereden ödeme alacaksın? Yani sadece İngiltere ile mi iş yapacaksın, yurt dışıyla da iş yapacak mısın? İşte gene, e, yaptığın işi, e, hiz-, verdiğin hizmetleri veya sattığın, e, product'ları, product Türkçesi, ürünleri, <chuckles> ürünleri, e, işte nasıl satacaksın, bunu anlatmanızı bekliyorlar.
Ürün.
E, gene detaylı ve çok spesifik bir şekilde. Em, proof of adresinizi veriyorsunuz, e, pasaportunuz ve I D'nizi, e, upload ediyorsunuz, yüklüyorsunuz sisteme ve, e, gerçekten o da bir hafta falan sürdü değil mi benim şey, e, açılması?
Evet.
Yani bir hafta içinde açılıyor, e, ve onu da kullanmaya başlıyorsunuz rahat rahat. Ee, dediğimiz gibi biz şu anda özellikle Monzo ve NatWest'ten çok memnunuz. Hani Revolut'la Starling'in kişisel hesaplarını ben çok kullanmadım. <chuckles> Revolut'a bir kere ilk kestiğim fatura için ödeme almıştım. O zaman daha, e, hesabım açılmamış olduğu için, e, business hesabım açılmamış olduğu için bir kere oraya ödeme aldım. Onun dışında pek kullanmadım. E, Starling'i de bir kere yanlışlıkla metro çıkışında <chuckles> kullandım. Ee, yani
Sanırım kapatılmaya mahkumlar birazcık Al- Ali'ciğim.
evet, onlar biraz kapatılmaya mahkum.
<chuckles> Ali'ye küçük hesap makinesi gibi bir şey yolladılar.
Ha, evet. NatWest için, e, neydi onun adı ya? Card Reader diye bir şey yolluyorlar.
Evet.
Hesap makinesi gibi küçük bir alet. E, onunla kredi kartı, şey, kredi kartınızı değil, banka kartınızı kullanarak, e, tek kullanımlık şifreler üretiyorsunuz. E, bu da, e, özellikle online bankacılık ve şey için, e, evet, ekstra, ekstra güvenlik için yaptıkları bir önlem.
Ya güvenliği ekstra ekstra arttırmak için yaptıkları bir şey. Bir de ben bir şey daha söylemek istiyorum. NatWest'ten bir de memnun kalmamızın sebebi şu. E, benim kartım geldi, şifrem geldi. Birkaç gün sonrasında beni bankadan aradılar. Şöyle, bankanıza, işte bankanızı pardon, kartınızı aldınız mı, işte şifrenizi aldınız mı, herhangi bir problem var mı? Bir problem, bir problem, problem. Bir problem olursa bizi ara, benim telefon numaramı kaydedin, e, beni arayabilirsiniz şeklinde bir de herhalde bana atanmış bir e, müş, evet, müşteri temsilcisi sanırım atandı.
Müşteri hizmeti. Temsilcisi, ay hizmeti.
E, bu da hoşuma gitmedi desem yalan olur. Kendimi özel hissettim. <chuckles>
Beni bile aramadılar. Aradılar mı yoksa ben mi hatırlamıyorum?
Bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Neyse, belki aradılar, ben açmadım falan, öyle bir şey de olabilir. Ama ben zaten birkaç kez müşteri hizmetlerini aradığım için, e, Hesap açma sürecinde. E, beni tanıyorlar belki.
Evet.
<laughs> Em, evet.
Aynen. Neyse, sanırım bu kadar artık herhalde anlatacaklarımız. Ee, bu tamamen bizim deneyimlerimizden oluşuyor. Bunun altını özellikle çizelim de. <chuckles>
Bakabilirsiniz. E, Barclays'e bakabilirsiniz. H S B C'ye bakabilirsiniz.
Evet.
E, ama özellikle
Ya her bankanın mutlaka kendince bir avantajı vardır.
evet.
Biz o bakmadık detaylı, araştırmadık, yalan söyleyemeyeceğiz.
Aynen.
E, çok da vaktimiz yoktu bunu böyle çok araştırmaya. Bizi yönlendiren muhasebecimizin, muhasebecimizin dediğini dinledik. Bu bankadan hesap açtık. Şimdilik bir sıkıntı yok.
Memnunuz yani.
Evet.
Tavsiye edebiliriz en azından. Ama yine de içinize sinmesi için başka yerlere de bakabilirsiniz.
Aynen. Başka bankalara evet araştırabilirsiniz. Neyse, çok konuştuk. Hoşça kalın. Bizi beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bye bye.
<chuckles>